Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
El Cezire'nin son dakika paylaştığı habere göre Mısır askerleri Refah sınır kapısı çerçevesindeki İsrail güçlerine ateş açtı. Mısır ile İsrail Gazze şeridi arasındaki kritik bir kavşak olan Refah geçişinde Mısır askerleri ile İsrail'e ait bir askeri kamyon arasında silahlı çatışma çıktı. Geçiş sınırları içerisinde meydana geldiği belirtilen olayda Mısır güçlerinin İsrail araçlarına ateş açması sonucu çok sayıda kişi yaralandı. Çatışmanın kesin nedeni ve kayıpların sayısı durum gelişmeye devam ettiği için belirsizliğini koruyor. Mısır ve İsrail orduları arasında Refah sınır kapısında yaşanan güvenlik olayına İsrail askeri sansürü uygulandı ve olayla ilgili bilgi akışı kısıtlandı. İsrail medyası karşılıklı ateş açıldığını bildirdi ancak sansür nedeniyle sınırlı ayrıntı verildi.